Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir iğne oyası anlatacağız. Öncelikle resmini şuraya koyacağım ama mutlaka biz nasıl yaptık onu da görmenizi istiyorum. Resmini görüp gitmeyin. İğne oyası diye, iğne oyası bilmiyorum diye üzülmüyoruz değil mi arkadaşlar? Biz tığcılar. Tığ işi yapan arkadaşlar iğne oyasına şöyle bir bakıp da ah ben de yapabilsem demiyordur artık son zamanlarda. Elimizden geldiğince aynısını birebir benzetmeye çalışıyoruz. Tabii ki iğne oyası kadar naif, zarif olamaz. İğne oyası demek iğneyle kuyu kazmak gibidir. Asla haklarını yiyemeyiz bu konuda arkadaşlar. O yüzden Allah kolaylık versin. Bizler bilmeyen tığcılar, yani tığ oyası yapan arkadaşlar için bizim de gözümüz kalmasın, ukde olmasın diye biz de tığya çeviriyoruz. Zaten tığ oyaları da yenilenmesi gerekiyor. Hep aynı modeller olmaması gerektiği için biz de iğnelerden bazen yeni modeller çıkarıyoruz. Şimdi resmini görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir iğne oyası. Şimdi biz nasıl yaptık onu görelim. Dediğim gibi hemen hemen birebir aynısı olmasa da elimizden geldiğince benzetmeye gayret ediyoruz arkadaşlar. Nasıl gösterebilirim? Gördüğünüz gibi. Aslında resimden, yani elimizdeki videoda gerçekten net gözükmüyor. Tam anlamıyla gösteremiyorum ben modeli ama gerçeği daha güzel gerçekten. Bizden tığya çevrilmiş hali de bu şekilde. Şimdi hemen vereceğimiz arayla başlayalım. Oldukça da kolay. Gerçekten çok kolay. İpimi tığ bastığında sabitledim. 3 adet zincir çektim. Başına bir alıp yandaki tığ battı içerisine girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 4 zincir bu aradan girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir bu ara noktasından girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir, başına bir al, yandakine girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim. 4 zincir.
Bu aradan giriyorum. Kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekip yandaki tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde vereceğimiz arayı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, istediğimiz arayı verdikten sonra 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıma girip önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Bakın bu şekildeyim şu an. Ben araya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bıraktım. Bu yarımdan dönüyorum. 10 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi dönüyorum. Hemen önündeki tepeye girip 10 zincirimi kapattım. 3 zincir çekiyorum. Tekrar düz yüzüne döndüm. Yaprak yapıyorum. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp yukarı çıkıyorum ilmeklerimi. Son kez başına 3 kez alıyorum. 1, 2, 3. Yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde yaprağımızın tamamladık. 5 zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapatıyorum. 6 tane sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 5 ve 6. 7.'yi yuva içerisinde sabitledim. Şimdi dal kısmını yapacağız. 3, 4, 5 zincir çektim. Şunları yapıyoruz arkadaşlar. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. 4, 5 yuvaya girip sabitliyorum. Bu birinci dalım. 5 zincir çektim, başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Yine 8 adet zincir çekiyorum.
2 trabzan arası girip kapattım. Tekrar 5 zincir, 2, 3, 4, 5 yuvaya girip sabitliyorum. Şimdi bu tarafa da yaprak yapacağız arkadaşlar. 3 zincir çekerek başlıyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2, 2 çektim. Son kez başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi yaptım. 7. yuva içerisinde sabitledim. Aynı dibine bir tane daha sık iğnesi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada aşağıda 2 tane trabzanımız var bakın. Bu araya giriyorum. Bir sık iğnesi, 3 zincir. Hemen yandaki tığ battı içerisine girip kapatıyorum. 3 adet zincir. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. 3 zincir çekip yandaki tığ battıya girip sabitledim. Yani vereceğimiz araya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben 6 tane yapıp sonra döndüm. Şurayı şöyle elimizle bir düzeltelim yaptıktan sonra. Ben 10 zincir çektim ya, isterseniz o zinciri 11'de yapabilirsiniz. Burası size yetmiyorsa, yaprak ve yuvaların hazırlanışı zincir yetersiz geliyorsa arkadaşlar 11 veya 12 zincirde çekerek yuva oluşturabilirsiniz. Şimdi üst kısmına geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, bu 6, 7.'den dönmüştüm. Yine burada 6 yapıp 7.'den dönüp yuvamı oluşturacağım yaprak kısmı için. Alt kısmımız bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. Sizlere daha rahat anlatabilmek adına açık renk kullanacağım. Sarı renkle yapacağım. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzümüz. Hemen buradan ilk dalımın üzerindeki yuvadan girdim. İpimi sabitledim. Düz yüzünden. 3 zincir çektim. Girdim, kapattım aynı yuvaya. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim, girip kapattım. Bu 3. 3 kez 3 adet zincir kapatıp 3 tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincirle dönüyorum. Sadece dönüşü 4 çektim. İlk yuvanın içine girip kapattım. Bu 1.
3 adet zincir çektim. İkinci yuvama girip kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim. İlk yuvama kapattım. 3. Tekrar dönüşümü 4 zincir çektim. Dönüş yaptım. İlk yuvamın içine girip kapatıyorum. Bu 1. 3 zincir çektim. İkinci yuvama kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim. Üçüncü yuvama kapattım. Bu 3. Yani ilk başladığımız sırayla birlikte 3 sıra oluştu arkadaşlar. Şimdi sadece bir zincir çekip dönüş yaptım. Bu bir zincir çekip dönüş yaptığımız nokta ters kısmı oluyor. 3 sıra ördük. Bu dördüncü sıramız olacak. Tersine düşüyor. Bu ilk yuvanın içine bir zincirimi girip sabitledim. Şimdi bu noktada 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da en baştaki yuvaya kapatıyorum. Şu ortada bir tane yuvamız var. En baştaki yuvamda kapattım. Bu şekilde kapattık. Dönüş yapıyorum. Yuvanın içine bir sık iğnesiyle girdim. Burası düz yüzümüz arkadaşlar. Dönüş yaptığımız nokta. 4 zincir çekiyorum. 3, 4. Bu birinci trabzan. Başına 2 aldım. Tekrar yuva içerisine girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2 çektim. İkinci trabzan, 2 ilmeğim tığda duruyor. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, son 3 ilmeğim duruyor. Başına 2 aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2. 4 trabzan, 4 ilmeğim var tığda. Şimdi ipin ucunu alıp hepsini birden çektim. Üzerine sıkı sıkı 2, 3, 4, 5, 15 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Buradaki zinciri oldukça sıkı çekin. 11, 12, 13, 14 ve 15. Yuvaya giriyorum. Dibinde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane yaprağımız hazır. Şimdi tekrar 4 adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, 2. 2 ilmek 2 trabzan oldu. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. 3 ilmek 3 trabzanım var. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. 4 trabzan, 4 ilmeğim oluştu. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. 15 adet sıkı bir zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Yuva içerisine girdim. 15 adet zincirimi kapattım.
Aynı işlemi bir kez daha yapıyorum. 3 4 zincir çektim. Bu birinci trabzan, başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 trabzan, son ilmekleri çekmiyorum. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. 4 trabzan, 4 ilmek. İpin ucunu alıp hepsini kapattım. 15 adet. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yuva içerisine girip kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buraya da aynı işlemi yapıp kamera arkası yapıp dönüyorum. Aynı işlemle diğer dalımın üzerine de yaptım arkadaşlar, bakın. Şimdi burada ortasında bir boş yuvamız kalmıştı bakın. Düz yüzünden bu ortadaki o boş yuvaya giriyorum. İpimi sabitliyorum. 6 adet zincir çekiyorum. Girdim ve kapattım. Bu bir. Tekrar 6 adet zincir girip kapattım. Bu 2. 6 adet zincir çektim, girip kapatıyorum aynı yuva içerisine. Bu 3. 3 kez 6 zincir kapattık ortadaki yuvamıza. İpimizi keselim. Bunları da temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, iplerimizi de temizledik. Şimdi modelimizin bitmiş, şurayı keseceğim ben. Şunu ben biraz gevşek yaptım sanırım şuna göre. Biraz daha derli toplu oldu. Size kamera önünde ördüğüm her zaman biraz daha büyük düşüyor arkadaşlar. Rahat öremiyorum biraz alanımdan dolayı. Ben bu örnek şeridimi şuradan modelin bittiği noktadan kesiyorum. Ve koleksiyonuma bir örnek daha eklemiş oluyorum böylelikle. Buraya da bir çakmak değdiriyorum. Diğer modeller için orada bekleyecek. Gördüğünüz gibi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.